Yer Amsterdam Johan Cruyff Arena. Soğuk bir Kasım gecesi. Atmosfer elektrikli. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'ı deplasmanda 3-0 mağlup etti ve destansı bir galibiyet aldı. Galibiyetin mimarı Galatasaray'ın süperstar golcüsü Victor Osimhen. Maçın ilk yarısı adeta bir satranç maçıydı. Gol sesi çıkmadı, takımlar birbirini tarttı. Ama ikinci yarıda sahneye çıkan isimle birlikte tüm dengeler değişti. Dakikalar 59 gösterdiğinde Leroy Sané'nin kusursuz ortasında Ajax savunmasının arasından bir ok gibi fırlayan Osimhen klas bir kafa vuruşuyla ağları havalandırdı ve kilidi açtı. Bu gol sadece bir başlangıçtı. Ajax savunmasının elle müdahalesiyle kazanılan penaltıda topun başına geçen Victor Osimhen soğukkanlı bir vuruşla farkı ikiye çıkardı. Ve sadece birkaç dakika sonra Ajax savunması yine hata yaptı. Bir kez daha penaltı. Yine Osimhen bu kez daha sert, daha kararlı bir vuruşla hat-trick'ini tamamladı. Amsterdam Johan Cruyff Arena'da tam 19 dakikada rakip kaleyi 3 kez sarsan bir yıldızın yükselişine tanıklık ettik. Victor Osimhen. Bu sonuçla Galatasaray puanını 9'a çıkardı ve gruptan çıkma yolunda dev bir adım attı. Başarılar Galatasaray.